Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kema salleyte ve barakte. Euzubillahimineşşeytanirracim. Selamünaleyküm kardeşlerim. Ee, Musa Aleyhisselam duasıyla ben başladım. Ee, Rabbimden inşallah Allah kabul eder duamı. Ee, Rabbi şrahi sadri, yessir emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Şimdi Musa Aleyhisselam kekeme değildi. Sadece e, Rabbi şrahi sadri, yani e, göğsüm yar, genişlet anlamında. E, rahat konuşayım. Rabbi şrahi sadri yessirli emri. Emri kolay kıl. Yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani, lisanımdan e, düğümü, yani konuşacaklarımı e, çöz. Çok düşünebiliyor Musa Aleyhisselam. E, anlatacaklarını bir sürü şey biliyor ama e, anlatacaklarını çok şey bildiği için karşı tarafı ne anlatacağını çözemediği için hani o çözmeyi istiyor Allah'tan. E, Ve yessirli emri ve hlul lisani yefkahu kavli. Benim dediklerimi anlasınlar diye. Şimdi e, anlamayabilirler karşı taraftaki. Çünkü yüksek e, ilim alan, vahiy alan bir nebi. E, karşı taraftakiler ne kadar da hani e, anlamak isteseler de anlamayabilirler. Çünkü arada frekans farkı. E, Allah'la irtibat kuran bir e, Resul, bir nebi, bir de normal halk, e, cahil halk, e, yani e, kopuk yaşayan bir halkı anlatmak çok zor. Onu öyle düşünerek de ben az çok bildiğim için elhamdülillah bu şeyi ben de ettim. Şimdi e, çok bilmişlik taslayıp Firavun gibi e, olanlar var. Hani çok şey bilenler. E, onlar da işte tabii ki bu konuşmalara, bu e, ayetleri anlamayabilirler. Bu dedim duaya da anlayabilirler. Hatta zıtlık yapabilirler. Bu her dönemde olacaktır. Şu dönemde de olabilir. Neyse o başka bir konu. Yani kafir her yerde kafirdir. E, şeytan her yerde şeytandır. Yeni bir şeytan değil yani bu. E, şimdi kardeşlerim e, aslında ben bugün bir hadise bakmak istedim. Daha doğrusu bir ay önce bir video yaptım. Ee, bir kardeşim sordu. Hani dikkatli inceleyen bir kardeşimiz videoyu sordu. Dedi ki abi dedi, o söylediğim video hangisi bulamadım. Ee, ya bir video yapmıştım. Hani IŞİD'le ilgili bir video vardı, hatırlıyorsunuz. Bir dönem işte bu ikinci siyah, birinci siyah sancaklar, ikinci siyah sancaklar ve üçüncü siyah sancaklar. İkinci siyah sancaklar diyor isimleri künyesidir falan diyen vardı ya. İşte o kitap buydu. Yani Türkiye'de çok yaygın konuşan, böyle e, Medyatik olanlar e, bu hadisi öne sürerekten IŞİD hakkında fetvalar veriyorlardı biliyorsunuz. E, Irak Şam İslam Devleti adı altında olan e, hatalar yapan e, durumları anlataraktan yani e, linç girişimine geçmişlerdi. Tabii ki işi bilen bilmeyen herkes onlara katılmıştı. Şimdi e, o kitabı özellikle ben Türkiye'de bulamadım. İnternetten buldum. Hareketsizdi. Hareketsiz aslında bizim İslamiyet kabul etmiyor hareketsiz. Hareketsiz olduğu için ben gene döktüm. E, o hareketsiz halde döktüm. E, tercümesi zaten Türkiye'de yok. E, o hadisten yola çıkar. Yani hiçbir kaynakta gözükmüyor. Bir tek Hammad bin Muhammed'in Fiten kitabında bulunan bir hadisti. Türkiye'nin önde gelen medyatik böyle e, şeylerden olanlar e, hani güya imamlar, ismini zikretmeyeyim. Bilinen insanlar bunlar. Yani yüz binlerin izlediği, milyonların izlediği kişiler konuşmaya başladılar. Buradan destek alarak konuştular. Yani alim diye bilinen buradan destek alarak konuşmaya başladılar. Ben de o hadisi okudum. Evet doğru. Yani onlar ellerinizi kıpraştırmayınız, hiç hareket etmeyiniz. E, ikinci siyah sancaklar için söylüyor. İsimleri künyeleridir falan e, denen hadis. Doğru, o hadis doğru ama bu hadis eskiyeden de olabilirdi. Ben bu videoyu çekmiştim. Ya sildim o videoyu ya da işte hala videoların arasında duruyor bilmiyorum ama sildim büyük ihtimalle. E, bugün bu videoyu uzun tutacağım inşallah. Yani e, çünkü fitne zamanında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün vaaz verdiğini biliyorum. E, hatta e, uzun bir hadiste geçen bir konu bu. E, fitneler şeyinde e, Ebu Huzeyfe el-Yamani'den bahsediliyor, e, ediyorum. Yani e, o e, hadisi aktaran. Yani diyor ki o gün bütün fitneler hakkında bize bilgi verdi. Yani sabah namazından akşam namazına kadar e, ara namazlarını yani öğleni ikindi kıldırdıktan sonra hep vaaz verdi bu konu hakkında. Bir gün boyunca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sohbet etti. E, fitne esnası, fitneler hakkında bilgi verdi. Diyor ki hafızını belleyen belledi, bellemeyen unuttu diyor. Yani hatta e, şey yapma diyor. Ben belleyenlerdenim diyor. E, ve anlattı. O hadis başka kitapta geçiyor. Yani e, Buhari'nin kitabında, Müslim kitabında okuyabilirsiniz. Ben hepsini tek tek anlatamam. Zaten sizin araştırmanız gerekiyor kardeşlerim. Yani e, dünyaya araştırmak, bilmek, tanımak için gelmişsiniz. Allah Resulü Sallallahu aleyhi ve sellem'i tanıştı, arayacaksınız, ilim alacaksınız, tarihten ilim alacaksınız. Biz okullarda pek eğitim almadık bu konuda ama sonra da elhamdülillah kapatmaya çalıştım arayı. Rabbimin izniyle, yardımıyla. Şimdi o kitap dedim ki Hammad bin Muhammed, ben indirdim. E, ve ben hareketsiz okuyamıyorum. Zaten ben Kur'an Arapça hiç okuyamıyordum. Ama elhamdülillah şimdi artık Kur'an okuyorum, hadis okuyorum, hareketleri çevirebiliyorum. Elhamdülillah Allah'ın sayesinde. Allah'ın öğrettiğiyle tabii ki. Yani e, Şimdi bu hareketsizleri okuyamıyorum. Çünkü hareketsizler zaten bizim dilimizde nehyedilmiş. Yani şey zamanında e, özellikle e, hareketli kullanılması gerekiyor. İmla hatası olmasın diye. Ben Mardin Araplarından biliyorum. Hem Irak'ın lehçesi bize bulaşmış, hem Suriye'nin lehçesi Mardinler'de var. Bir kısmı var. Hepsi değil tabii. Ben onu geliştirmeye çalıştım. Geliştirdim elhamdülillah yıllarca şey yaparak. Yani Kur'an meallerinden, tefsirinden zor bir yolla kendi Arapçamla birleştirerek bir sürü yoldan geçerek şimdi elhamdülillah Rabbimin sayesinde tabii ki bir noktadayım. Şimdi vereceğim bilgiler zaten bunun delili de zaten. Anlayan karşı taraftaki Müslüman diyecek bu imam bildiği bir şey var. Şimdi neden imam diyorum? Çünkü artık belli bir yol gösterici noktasındayım. Yani ben de bir külfet altına girmişim. Bazı insanlar bana bu kisveyi de kullanıyor. Biliyorlar bazı şeyler. Onlar, özellikle kullananlar da ilim ehli kardeşlerim. Onun için ben mutlu oluyorum. İlim ehli olmayanlar zaten bizi imam da görmezler, bir şey de görmezler. Kendine ne anlatırsak anlatalım. Ee, önderlerimizi görmedikleri gibi, nebilerimizi, resullarımızı görmedikleri gibi, alimlerimizi görmedikleri gibi biz de görmeyecekler. Ee, cahillik öyle bir şey. Yani bu e, kör cahillik. Araştıran bir cahil olsa anlar ama kör bir cahil bu. Yani cahillikte ısrar edenler. Onlar anlamazlar bizi. Neyse şimdi bu konuda geçelim. Şimdi öze gelelim. Ben bu hadisi bulmaya çalıştım. E, bulamadım. Yani burada ama hani hareketsiz olduğu için bulamadım. E, şimdi o hadis neydi? Bakın özellikle ben söylüyorum. E, fitneler esnasında yani IŞİD'i taşlamak, e, ha, doğru belki kararlar da verilebilir. O ayrı mesele. Ben şunun tartışma işi hakkındaki tartışma ama oradan sonra bir hadis vardı. Yani o hadisi aldılar. Yalnız ondan sonra çıkacak bir hadisi söylemediler. Neydi o hadis? Gizli bir hadisi, yani daha doğrusu örttüler. Şimdi hemen akabindeydi o hadisin. Ben onu çok iyi hatırlıyorum. Yani o o şey altı yüz elli dört ya da e, altı yüz elli dokuz beş yüzlerde olan bir hadis. Şimdi hareketli olduğu için ben tam olarak e, alamadım. Çünkü çok e, çok fazla hadis bulunduran bir e, fiten kitabı. Yani şey değil yani böyle beş on tane, yüz tane, bin tane hadislik bir kitap değil. Neyse burada ne anlatıyordu? Şimdi kardeşim özellikle bunu anlatıyorum. IŞİD'den sonra siyah, ikinci siyah rayeden sonra ki bahseden oysa Allah taun gönderici söylüyor. Türklere özellikle söylüyor. Yani Türkler demek Çinler de bunun işin içinde. Yani bütün o bölgeden bir taun kopacağı ve Şam'a kadar taun olacak. Yani Şam topraklarına kadar taun devam edeceği söylenen bir hadis var burada. Yani izahatı bu şekilde. Ee, ve bu ilginç oldu.
Ya bu da bir mucize oldu. Yani IŞİD hadisi doğruysa akabinde olduğu hadis de doğruydu. Onu neden okumadılar Türkiye'deki alimler? Bir alim diye geçenler. Ee, işlerine geldiği gibi. Şimdi araştıracaksınız kardeşlerim. Bu kitabı araştırma, araştırırsınız. Siz kendiniz bu videonun altında o hadisi koyabilirsiniz. Kendiniz de çevirebilirsiniz. Yani burada taun göndereceğini, Türklere taun göndereceğini ve toplu helak olacaklarını anlatan bir hadis var. Hammad bin Muhammed'de. Ee, onu da ben belki bulurum. Yani inşallah bulacağım. Yani şimdi bir e, şeyi çeviren, çünkü o zaman öyle çevirmiştim ben. Ee, Suriye'den olan, olanlar e, yahut da Irak'ta olanlar hareketsiz okuyabiliyorlar. Hareketsiz okuyan e, ve Suud'da falan Araplar biliyorsun hareketsiz okuyabiliyor şu anda. E, ona göre lehçe yapılmış zaten. E, oradan bulup ben o hadisin yerini de paylaşacağım size inşallah. Şimdi bu konu geçtik kardeşlerim. Şimdi asıl ilginç olan şeye gelelim tekrar. Şimdi ben bu hadisi araştırırken Buhari hadislerine de bakayım dedim. Şimdi e, daha önce okudum ama o zaman şartıyla hani e, önem yani o zaman şartıyla önem vermediğim bir şey. Yahut da belki benim hayatımda şu an olmayan, o, o, o dakikada olmayan bir şeydi. Ben iki bin on dörtte hacca gittim. Hac esnasında biliyorsunuz ben iki bin on dörtte İstanbul'dan e, kaçarak gittim aslında. Yani ben buradan artık gideyim dedim. E, yerleşeyim bir yerlere, Arabistan topraklarında bir yere. Orası ben ilk defa gideceğim. En azından orası hani Araplardır, Müslümandır. Benim daha sıcak ol, ben de Arap'ım, hani anlaşabilirim. Yani pek çok yere gittim. Arap Yarımadası'nın pek çok yere gittim. İyi şeyler de gördüm. Kötü şeyler de gördüm. Yani sıkıntılı dönemler de yaşadım. Mekke'de hem umre hem de hacılık yaptım. Yani bir aylık umre almıştım. Sonra hacılığa kaldım kaçak olarak. O kaçak esnasında zaten epey şey yaşadım. Şimdi kardeşim o zamanlar korona vardı. Biliyorsunuz koronavirüsü o zaman vardı. Ama şu anki korona gibi değil. O başka bir korona. O da develerden bulaştığı söyleniyordu. Şimdi ben bu hadisleri okumuştum ama hani bu şekilde okumamıştım. Yani taun olan bir yere aslında sığınmamak lazımdı. Şimdi anlatacağım zaten. Ee, inşallah hadislerle e, anlatacağım bu konuyu. O zamanlar deveden bulaşıyordu diye haber salınmıştı. Ben o zaman gittim. Yani yaşadım elhamdülillah dört ay beş ay. Girdim çıktım. E, hatta orada bir ara hani boğazım ağrıdı. Sonra orada bir doktor vardı. E, e, Diyanet'ten gelen bir doktor. Diyanet'in şeyle giden bir doktordu. O zaman Türk hastane vardı. Gittim bir sordum. Dedi ki yani bu bir şey yok sende ama hani e, sıcak yani böyle şeyini yakacak şekilde sıcak bir şeyler iç. Yani çay olur. E, ben çay içmiyordum zaten orada. Süt olur. Ben onlar demedi sıcak bir şey yakacak bir şey içtim. Ben süt içtim o zamanlar. Sütlü vardı. Ya da işte sıcak e, herhangi bir e, ıhlamur mesela şimdi içebiliyorum.
Boğazını yakacak şekilde iç demişti. O da ilginç bir şey, ne hikmetse. Yani o zaman denemiştik ama elhamdülillah yani bir şey olmamıştı zaten. Çıktık geldik zaten aradan birkaç ay sonra da çıktık oradan. Sonra tekrar gittik Umman'a bilmem başka yerlere. Elhamdülillah şimdi yaşadık. Şimdi neden bunları anlatacağım? Biraz sonra işte videonun sonunda kafanıza tasarlayacaksınız inşallah bunları. Şimdi kardeşlerim, bu bizim sahih kaynaklarımız. Şimdi mucize arıyorlar insanlar. Ben size anlatacaklarım aslında mucize. Aslında e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söyledi, bin dört yüz önce söylediğini şimdi Allah teyit ettiriyor gene. Anlayacağınız şekilde ben anlatacağım tek inşallah. İşte değil mi? Duanın başında inşallah anlarsınız diye. Şimdi kardeşlerim, e, Buhari'nin, Müslim'in, Tirmizi'nin, Nesai'nin ve e, Ebu Davud'un biz kaynaklarına, biz bu ehl-i sünnetin kaynaklarına ben çok önem veriyorum. Ben e, ehl-i sünnet e, yolunu izleyen, e, selefin yolunu izleyen, Hanefi de, Şafii de, Maliki de yeni geldi mi bilgilerine değer veren, görüş alan bir insanım. E, ama sabit bir yere kalmayan bir insanım. Yani çünkü e, İmam Şafii ile İmam Hanefi arasında bir husumet var. Yani husumet derken bir anlaşmazlık olan bir hadisi ben kendim kalkıp bakabiliyorum. İşte Selefilik buydu. Yani Selefilik aslında Sufilerin anlattığı gibi değil. Sufiler anlatmıyor bu şekilde zaten. Bir kısım harici diyelim ben. Çünkü kendine Sufi diyen hariciler de var biliyorsunuz. Şu an Türkiye'de çok var bunlardan. Ben onu harici olarak görüyorum. Yani Sufilikle bir alakası yok. Biz Sufiyiz falan diyor. İşte biz işte e, Nakşibendiyiz. Biz e, işte e, Halid konuştuğundan bunlar aslında bunlar haricidir bir kısımları. Ve bunlar bunun teferruatını ben şimdi anlatmayayım. Dinden çıkmışlar yani. Dinden çıkmışlar. Biz ben harici diyorum. Onlar da bize tabii harici yahut da Vahabi yahut da bilmem işte şey diyorlar. Ben onu daha önceki videolarda anlatmıştım. Neyse bu konuya detaya girmeyeceğim. Ee, şimdi öze geleceğim gene. Bu hani Diyanet'in de şu an Türkiye'de Diyanet'in de sağında solunda yani sağ, yani sağ sol derken yani Diyanet'in her tarafından işte ister kendine Sufi desin, ister Selefi desin, ister Vahabi desin, ister Harici desin, ister şu desin, bu desin. Bu kitap literatür. Sadece hadis inkarcılar hariç. Onlar zaten e, Yahudilerin diğer bir versiyonu. Türkiye'de yaşayıp hadis inkarı edenlerin Yahudilerin bir diğer versiyonu olarak görüyorum ben. Onlar da haricidir zaten. Dinden çıkanlar. Yani harici aslında Yahudiler e, harici değil ama bunlar e, onlardan daha sıkıntılı olan bir e, durum. Hadisleri inkar edenler. Tamamen yok edenler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yani Kur'an'ın bir kısmını yok edenler ve kendilerine Müslüman